Evet, cümleten selamünaleyküm dostlar. Bilal Feyza ile YouTube'da canlı yayındasınız. Yeni gelen dostlar, ilk kez gelen dostlar, önceden gelen dostlar, yıllardır Bilal Feyza'yı takip eden dostlar. Ara ara YouTube'da canlı yayınlar yapmaya devam ediyorum. Bu aralar sıklaştıracağız biraz, öyle gözüküyor. Akşam saat on ve bugün günlerden Bilal Feyza ile canlı yayın. Hoş geldiniz, sefa geldiniz dostlar. Gündem önemli. Gündemi sizlerle beraber takip etmek için, gündemi kaçırmamak için canlı yayınları açıyorum. Önce biraz toplanalım, kalabalıklaşalım. Ardından haberleri bodoslama anlatmaya devam edeceğim inşallah. Bakalım kimler geliyor, kimler katılıyor, yorumlar geliyor. Gelin dostlar gelin, hoş geldiniz. Bayağı bir yorum maşallah maşallah. Nereden katılıyorsunuz bir yazın bakalım. Türkiye, Azerbaycan, Almanya, Hollanda, İngiltere, Amerika, Japonya, Kıbrıs, Arnavutluk, Afrika. Dünyanın dört bir tarafı kim nereden katılıyor? Bir yazın bakalım dostlar. Görelim hep beraber. Mersin, Enver. Abo, kaçırdım ha. Frankfurt, Belçika, Karaman, Adana, Norveç, Almanya, Düzce, İstanbul, Antep, Giresun, Adıyaman, İzmir, Bursa, Frankfurt, Almanya, çok Çorum, Ankara, Adapazarı, Çankırı, Jüpiter, <laughs> Hatay, Pendik, Afyonkarahisar, Sivas, Kahramanmaraş, Ağrı, Romanya, Fransa, Kırıkkale, Gebze, Giresun, Lyon, tabi yakalayabildim mi? Trabzon, Akyazı, Bolu, Alaska, Hatay, Azerbaycan, Antalya, Konya, Polatlı, Moskova, Manisa, Brüksel, Mersin, Tanzanya, vay maşallah, Tanzanya'dan bile var ya takip edenler. Hoş geldiniz dostlar, sefa geldiniz. Bilal Feyza ile YouTube'da canlı yayındasınız. Bugün sizlere haberi çekemedim. Böyle canlı canlı aktarayım. Aktarmak istedim gündeme kaçırmam adına. Toplandık, geldik. Herkes hoş geldi, sefa geldi. Yeni gelen dostlar da olacaktır. Hemen sizlere tabii kapağı gördünüz. Türk yumruğu cortlattı diyoruz. Kafkasya'da Türk hilali taktiği son sürat devam ediyor. Bunu sizlere anlatmak ve aktarmak, gündemi özetle hep beraber değerlendirmek istedim. Şimdi şunu da haberlere bodoslama başlamadan önce anlatmak istiyorum. Canlı yayınlarda normal kayıt yapıp yayınladığım videolardan daha farklı oluyor. Canlı yayınlarda böyle action, anlat, gömçürt olayları daha yavaş yaşanıyor. O bir tarafta ise coşku daha fazla olabiliyor. Onun için canlı yayınlardan hoşlanmayan dostlar banttan yayınları izleyebilir. Nereden izleyebilir? Facebook'tan izleyebilir. Ya da Bilal Feyza Facebook kısa haberleri kanalımız var. Orayı da bilenler biliyorsunuz. Oradan kısa kısa parça parça haberleri takip edebilirsiniz.
Burada şimdilik canlı yayında bodoslama sizlere anlatmak ve aktarmak istiyorum dünyadan Türkiye haberlerini. Kazakistan'dan gelen dost hoş geldin. Bulgaristan, Denizli, Tarsus, Güney Azerbaycan. Hey maşallah. Sevgili dostlar, gündem yoğun, gündem önemli ama gündem öncesinde ilk olarak bir konu var, üzücü bir konu var. Onunla başlamak istiyorum. Azerbaycan eski milletvekili Ganira Paşayeva Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah rahmet eylesin diyelim. Türk dünyası için önemli çalışmalar yürütüyordu. Türkiye-Azerbaycan arasında önemli adımları, hamleleri vardı. Kendisi amansız bir hastalıkla Hakk'ın rahmetine kavuştu. Allah'tan rahmet diliyoruz. Çünkü çokça ismini duyduğumuz, çokça gördüğümüz bir hanımefendiydi. Son bir haftadır hastanede yatıyordu ve Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah diyelim. Şimdi Yunan'la, Zirtakilerle gündemimize başlayalım. Yunanistan sevgili dostlar harbe son sürat hazırlanmaya devam ediyor. Tabi Yunan harbe kimin için hazırlanıyor? Her daim diyorum sizlere. Tabii ki tabii Türkiye için. Ve şimdi Yunanistan ilk kez Rafael savaş jetlerinden oluşan ilk filosunu resmen devreye aldı. Avcı filosu, Yunan Rafael savaş jetleri avcı filosu yüz on dördüncü filo olaraktan resmen harbe hazır ve ahanda ağızlarında maske, Zirtakiler poz veriyor. Hazırız diyorlar. <laughs> Ulan siz hazırsınız da biz sizin hazırlığınızı çoktan tedbirlerini aldık. Her türlü hamleye, her türlü sizlere zirtaki pambığı tıkamaya hazırız. İnşallah siz de ona hazırsınız. Şimdi tabii bunu en çok kim organize ediyor? Sağcı Miço. Miçotakis Amerika'yla bir taraftan Fransa'yla çok yakın ilişkileri var. İsrail'le çok yakın ilişkileri var. Fransa buna olabildiğince zirtakineyi babında kaktırıveriyor ne varsa. Fransa Yunanistan'a bunu veriyor ki amacı ne? Hani Yunanistan Türkiye'ye karşı bir harbe girdiğinde bunu kazanacak mı? Yok. Fransa da bunu biliyor. Amerika da biliyor. Ama nedir? Türkiye'nin etrafında ne kadar Türkiye'yi meşgul edecek ülkeler ortaya çıkarırsa Türkler hedeflerine o kadar geç ulaşır düşüncesi bu cardın kafalılarda, bu yamyam Avrupa'da küffarın kafasında mevcut ve halen duruyor. Bunlar bu tür hamleleri yapa dursunlar. Bizler de bunların hamlelerini bozacak her türlü taktiksel gelişmeyi ve stratejik gelişmeyi yapıyoruz.
Ne mi? Oo, biraz sonra sizlere değineceğim sevgili dostlar. Zirtaki askerleri, subayları ahanda Rafael savaş jetlerinin tepesinde hazırdanak bekliyorlar. Beklesinler, istedikleri kadar beklesinler. Biz onlara öyle şeyler tattıracağız ki akılları başlarından gidecek. Bir diğer habere geçiyorum. Peşi sıra. Böyle ara yok. Tak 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 anlatacağım. Ondan sonra biraz muhabbet devam ederiz. Bunlara tattıracağımız neler var neler dedim ya. İşte ona geçiyorum. Neler mi var? Oho! Görüyorsunuz. SİHA'ların, İHA'ların babası Selçuk Bayraktar ve Kızıl Elma resmen göreve hazır ve Kızıl Elma sevgili dostlar göreve şu şekilde de hazır. Kıtalar arası görev yapacak şekilde tamamen organize ediliyor. Bu çok önemli. Bakın hani Türkiye, Yunanistan, işte o bir taraftan Suriye, Libya, böyle yakın coğrafya değil. Kıtalar arası görev yapacak şekilde Selçuk Bayraktar TİHA'nın, İHA'nın, CİHA'nın, hani Baykar firmasının ürettiği T B ikiler, T B üçler, Akıncılar, Kızılelmalar. Hepsinin kıtalar arası görev yapacak şekilde organizasyonunun hazırlandığını, ona göre tüm çalışmanın, tüm teknolojik gelişmenin yapıldığını resmen Baykar firması duyurdu. Elhamdülillah. Bu çok önemli. Kızılelma ki sevgili dostlar, taşıyacağı mühimmatlar bakımından aha da şurada görüyoruz. <laughs> Birileri de görsün. Bunlar öyle pamuklar tıkayacak ki, öyle tıpalar çakacak ki, düşünün. Saatlerce havada kalan bir Kızıl Elma. Yanında Akıncı. Arkasında T B iki, T B üç. O bir taraftan yardıma yetişen Aksungurlar, Ankalar, T B üçler. Düzeltiyorum. Anka üçler. Anka üç. Evet. Ağır bombardıman insansız savaş jetimiz. TUSAŞ'ımız geliştiriyor. TUSAŞ'taki mühendisler. Onu da yakın zamanda Gökvatan'da göreceğiz inşallah. Bir tarafta Kızıl Elma tamamen görünmez. O bir tarafta ağır bombardıman insansız jeti Anka üç. Düşünün siz, kıtalar arası görevde. Bir taraftan kaldırdık böyle yardıra yardıra Johnny'ler diyarına gidiyoruz. Johnny'ler. Hani bunları bir hayal gibi anlatmıyorum. Öyle günler gelecek ki, öyle yıllar gelecek ki, belki ben yetmiş, seksen, doksan yaşında olacağım. Belki o günleri, o yılları görmeden Hakk'ın rahmetine kavuşacağım. Allah hepimize imanlı ölümler nasip eylesin. Allah hepimizin cennet, mekanını cennet eylesin diyelim. Ama bizim neslimiz, geleceğimiz, bizden sonra gelecek olan evlatlarımız bunu hayata geçirecektir inşallah. Bu bir hayal değil. Aha da ya bir hayal burada. Bakın canlı kanlı duruyor. Etrafında yüzlerce, binlerce insanımız fotoğrafını çekiyor. Ve bu gök vatanına buluşan bir eser. Yanında Akıncı.
Kızıl Elma. Daha bundan sonra neler çıkacak? Hayal, hayaller böyle bu şekilde hayata geçiyor. Elhamdülillah diyelim. Ve bunun yolunu açan reis. Reisimiz Allah sağlık, sıhhatli ömürler versin. Çalışmaya devam ediyor. Damadı bir taraftan, kendisi bir taraftan, mühendislerimiz bir taraftan, teknisyenlerimiz bir taraftan. Buna her türlü maddi manevi dualarla çalışarak bilimsel beyinlerindeki o bilimsel katkıyla katılanlar, herkes ama herkes, Allah herkesten razı olsun. Bu çok önemli bir süreç sevgili dostlar. Bu işi sadece Selçuk Bayraktar değil, bu ve bunun ekibi, TUSAŞ'ımız, özel firmalar, devlet firmaları hepsi bir arada bir konsorsiyum içinde çalışıyorlar. Elhamdülillah. Siyahların babası Selçuk Bayraktar, Boncuk Yunan'a <laughs> taze taze hediyeler vermek için hazırlıklarımız son sürat devam ediyor. Baykar kıtalar arası harbe hazır, resmen duyuruldu. Elhamdülillah. Yeni konulara geçelim. <clears throat> Özür dilerim. Bir bardak çayda müsaade edin sevgili dostlar. <clears throat> Oradan geçiyorum bizim can kardeş Azerbaycan'a. Azerbaycan'dan önemli haberler, kritik haberler geliyor sevgili dostlar. Tabii bizim beklediğimiz Zengezur. Ama öncesinde Karabağ'da tamamen bir temizlik yapılıyor. Şu an yapılan harp durdu. Harp yok. Ne var? Bölge bölge, köy köy, kasaba kasaba, ilçe ilçe temizlik sürüyor. Karabağ'da Hankendi'ye bayrak dikilene kadar bu devam edecektir. E bu şimdi İran bir taraftan, Rusya diğer taraftan, Amerika o bir taraftan, Fransa diğer taraftan, Avrupa o bir taraftan. Bunlar bizi köşeye sıkıştırmak için, Türkiye-Azerbaycan işbirliğini bertaraf ettirmek için ellerinden gelen tüm çabayı sarf ediyorlar. E bunlar bunu yapıyor diye biz geri mi duruyoruz? Hayır, asla ve kata. Türkiye ve Azerbaycan son sürat ilerlemeye devam ediyor. Bu bağlamda Zengezur ekseninde şimdi de Johnny'ler ve Fransa üs kurmak için adımlarını hızlandırıyorlar. Ama ve lakin sizlere kapakta yazdığım gibi Türk Hilal taktiği Kafkasya'da resmen devrede. Şuradan bir gösterelim sizlere. Şurası Zengezur. Ama Zengezur koridoru şu aşağı bölgeden sevgili dostlar. İran sınırının olduğu yerden. Ama bizim hedefimiz Zengezur bölgesini komple almak. Ve Amerika buraya üs kurmak istiyor. Fransa üs kurmak istiyor. Niçin? Rusya Ermenistan'la tamamen ters düştü.
Bu ters düşmenin ardından o boşluğu Fransa ve Amerika doldurmak istiyor. Buna da aracının kim olduğu iddialar şu yönde. Sizce kimdir? Bilmişsinizdir. İran'ın her daim koruyucusu Fransa. E nasıl ya? Bunlar düşman değil mi? Yok yok. Bunlar göstermelik. Arka kapıda her türlü işi, haşnefişte işi yapıyorlar. İran, Fransa'yı ve Amerika'yı Zengezur ekseninde çekmek için her türlü adımını yapıyor sevgili dostlar. Ama buna biz öyle bir taktiksel karşılık verdik ki geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan neredeydi? Nahçıvan'daydı. Ve Nahçıvan'da bir cümle kurdu. Bu cümle çok önemli. Bu cümle aha da bu Paşi'yi esasen deliye çevirdi. Paşi zaten hazır. Dünden razı da İran tarafını, Amerika tarafını, Fransa tarafını deliye çevirdi. Peki ne dedi Sayın Erdoğan? Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada biz eğer ki Zengezur koridoru Ermenistan'la anlaşmazsak Zengezur'u İran üzerinden geçireceğiz dedi. Güney Azerbaycan. İran? E hani İran Zengezur'a karşıydı, İran haritaların değişmesine karşıydı, her şeye karşıydı. Nereden çıktı bu? Şimdi Türkiye, Azerbaycan, İran. İran, Azerbaycan da harbin eşiğine gelmişti. Nasıl bir açıklama bu? Bu çok büyük bir taktiksel açıklama. Türk devlet aklı bu açıklamayı yaparak bir taraftan İran'ı, o bir taraftan Amerika'yı, Fransa'yı ters köşe yaptı. Nasıl? İran'a şunu dedik. Ey İran, Zengezur önünde durma, ahan da senin oradan geçeriz. Sen de buna karşı olamazsın çünkü senin ekonomin de Türkiye'ye bağlı. Nasıl Türkiye'ye bağlı? E, İran'ın petrolü, gazı. Sevgili dostlar, İran ticaretinin büyük bir oranında Türkiye ile yapıyor. İran'dan Türkiye'ye geliş gidişler çok fazla. E şimdi bu İran'dan Türkiye'ye geliş gidişler çok fazla ama İran Türkiye'nin önünde Zengezur'da durursa Türkiye atacağı adımlarla İran'ı Tebriz noktasında, Güney Azerbaycan noktasında önümüzdeki yıllarda tamamen çıkmaza sokacak bir hamle gerçekleştirecekti. İran'ın da Amerika'ya, Fransa'ya kapalı kapılar ardında gelin siz Zengezur'a üs kurun, Türklerin birleşmesini engelleyin çağrısına Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ahanla böyle taktiksel bir karşılık vererek bir tarafta İran, o bir tarafta Amerika, Fransa aynı anda kilitlendiler. Kapağı çakı verdik. <laughs> Afiyet olsun.
Burası geliyor. Zengezur'da ne yaparlar, ne yaparlarsa yapsınlar boş. Zengezur'da eğer ki Amerika, Fransa gelip de bir üst kurma çalışması yaparsa size olacakları söyleyeyim. Rusya aynen şunu diyecek. Ey Türkler, ey Azerbaycan, Türkiye. Zengezur koridoru şu en alt kısım, orayı boş verin. Biz size Zengezur bölgesini komple veriyoruz. Nasıl? Aynen şunu diyecektir Ruslar, Putin. Sovyet Rusyası zamanında bir hata yaptık. Esasen Zengezur bölgesi komple Azerbaycan'ın toprağı, düzeltiyorum, komple Azerbaycan'ın toprağıdır. Şu Zengezur bölgesini Azerbaycan'ındır diyebilir mi? Oho! Neler der neler. Neler mi? Hepsinin vakti yaklaşıyor. E peki Türk, Türk yumruğu bunları nasıl ters köşe yaptırdı? Nasıl mı sevgili dostlar? Sözde bir Karabağ toprağı vardı. Düzeltiyorum. Sözde bir Karabağ devleti vardı. Ermenistan devleti. Karabağ. Sözde. Ve ne oldu? Bugün itibariyle yapılan açıklamada Karabağ'daki Ermeni ayrılıkçılar yaptıkları açıklamada Karabağ, sözde Karabağ Cumhuriyeti'ni feshettiklerini duyurdu. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle sözde Karabağ devleti hop çöp oldu. İşte Türk taktiği, işte Kafkasya'da Türk hilali kendisini böyle gösteriyor. otuz yıldır duran sözde bir devlet, Fransa'nın, Amerika'nın, diasporadaki Ermenilerin, Rusların beslemesiyle, Ermenistan'ın beslemesiyle ayakta duran sözde Karabağ devleti bugün itibariyle tarihin çöplüğüne karıştı. Çöp oldu. Çöp. Elhamdülillah. Biz bunu ancak dua ederiz. Allah'a çok şükür deriz. Onların planlarını onların başlarına geçirdik. Kendi elleriyle kurdukları o sahte devletlerini ahan da böyle kendi elleriyle çöple atıverdik. Çok şükür Allah'a. Paşi, la, pişt. <laughs> Nikol Paşa, aferin, aferin. Nikol Paşinyan yaptığı açıklamada bugün sevgili dostlar, Karabağ'da yaşayan tüm Ermenilerin oradan çıkacağını ve Ermenistan'a ve dahi istedikleri yere gitmekte özgür olduklarını duyurdu Paşinyan. Paşiciğim diyor ki Karabağ'da hiç ama hiç Ermeni kalmayacak. Ama şu var, onun hiç kalmayacak demesi biraz hikaye. Karabağ'da yaşayan birçok Ermeni vatandaşı Azerbaycan vatandaşlığına geçiyor.
Bu da kritik bir hamle. Bunu da size duyurmuş oldum. Bu haber yarına kalsaydı canım sıkılırdı. Bugünden sizlere sıcağı sıcağına duyurmuş oldum sevgili dostlar. Bodoslama konulara devam ediyorum ve ki son konumuz. Son konumuz nereden? Aha da buradan. <laughs> Açalım hemen ekrana gelelim. Bizim Çakma Napolyon Makaron, Teneke Makaron'un diyarından Teneke Makaron yaptığı açıklamada, adamına yaptırdığı açıklamada Türkler sözünü tutsun ve e, ne sözü tutsun Türkler? Türkler diyerek bizi kastediyor. Bakın. Bir tarafta Macaristan, diğer tarafta Türkiye. Türkler sözünü tutsun, İsveç'in onayını versin. Allah Allah. Ne onayıymış? NATO onayı. İsveç'in NATO onayını Türkler versin. Türkler sözünü tutmuyor, meclislerinden bir an önce geçirsin diye duyuru yaptı bugün Fransız Dışişleri Bakanlığı. Aha, geçireceğiz, geçireceğiz, bekle. Ey Fransa, ey İsveç. Dediğimize gelmezsen Ulf Efendi, uf olacaksın, uf. Biz ne diyoruz? Tamam, bizim şartlarımız bu, bu, budur. Şartlarımızı kabul et. Biz de senin onayını verelim, meclisten geçsin diyoruz. O kadar açık ve net. Açık soluklanayım. Fransa'nın bu duyurusu ancak kendisini bağlar. Fransa teneke işler yapmaktan vazgeçsin. Fransa kendince Türkiye'yi ters köşe yapmaya çalışıyor ama nafile. Ahan da bu muhabbet, Türk Birliği, Türk Birleşik Devletleri inşallah olacak. Göreceğiz bunu. Bakın ki Macaristan bizim Avrupa uç beyliğimiz. <laughs> Kıbrıs uç beyliğinden de selam olsun. Biz de buralardayız. Türkiye, Macaristan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Can kardeş Azerbaycan bir ve beraber bunların topunu ama topunu gömçürtmeye devam. Bakın bakalım Paşiciğim aldın mı? Bak Paşinyan diyor ki ya vallahi mesele ben değilim. Mesele ben değilim. Mesele beni kışkırtıyorlar. Bizim içimizdeki vatandaşlarımızı kışkırtıyorlar. Diasporadaki Ermeniler kışkırtıyor. Fransa, Amerika gaz veriyor. Vallahi ben değilim mesele. <laughs> Paşinyan böyle söylüyor. Peki Al- Aliyev ne diyor? Bak Paşiciğim. Ele bak hele maşallah arkadaş. Elde yani var ya yarım okka var öyle. Bir tokadı geçirdi <laughs> Paşinyan'ın suratına. Surat murat bırakmayacak şekilde avuç içi var. Sayın Aliyev'in. Ben sana o kadar dedim. Çık buradan. Karabağ'dan çık. Çıkmadın. Bak. Tıpayı sana on iki saatte çaktım. Koşa koşa nasıl çıktın? E tabii burada şu ellere dikkat.
Aliyev, Aliyev'in işareti, Sayın Erdoğan gayet net ve rahat şekilde duruyor. Paşinyan işte bu görüşmenin ardından sevgili dostlar tamamen bir Türk eksenine girdi. Paşinyan biliyorsunuz Avrupacı, Amerikancı, Rusyacı değil. Bu bağlamda Türkiye ile yakınlaşmanın, <clears throat> Azerbaycan'la bir barış antlaşması imzalamanın onun yararına ve faydasına olduğunu çok iyi biliyordu. Ve onun için Paşinyan bakın Sayın Erdoğan'ın yemin törenine katılmıştı. Ve gayet mutlu gözüküyor. Çünkü Ermeni halkının rahatlığı, huzuru Türkiye ile normalleşmekten, Azerbaycan'la bir barış antlaşması imzalamaktan geçiyor. Onun bunun gazıyla yıllarca yıllarca burunları sürttü. Artık bundan kurtulmak istiyor Paşinyan. Önemli. Bu da çok önemli. Bu ikiliye dikkat edin. Bu ikili tarihi değiştiriyor. Bu ikili Kafkasya'da bir tarihi değiştirdi. Bu ikili daha birçok yerde, özellikle özellikle Karabağ'dan sonra Kıbrıs'ta tarihi değiştirecek. Kıbrıs'ta Kıbrıs Türk Devleti'nin ilk ama ilk tanımasını can kardeş Azerbaycan yapacaktır inşallah. Türkiye halihazırda tanıyan ülke. Türkiye'den sonra ilk ama ilk ülkenin Azerbaycan olması bizim için çok ama çok önemli. İnşallah Azerbaycan bu hamleyi yapacaktır ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, inşallah Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Azerbaycan tarafından tanınacak ve seferler başlayacaktır. Tabi bu peşi sıra bir sirkülasyon getirecek. Pakistan, Libya, Somali, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan böyle peşi sıra gelecek olan tanış, tanınma süreçleri Kıbrıs için hayata geçecektir. Evet sevgili dostlar. Sizler için hızlıca dünyadan Türkiye haberlerini anlatmaya ve aktarmaya çalıştım. Dilim döndüğünce burada amatörce, amatör ruhla sizlere dünyadan Türkiye haberlerini anlatıyorum. Bazen istemeyerek dil sürçmesi oluyor, hata yapıyorum, affola. Hemen o hatanın farkına vardığım anda düzeltmeye çalışıyorum. Sizler sağ olun, çok yakın takip ediyorsunuz beni. Hemen beni uyarıyorsunuz. Ya Bilal Feyza böyle değildi, böyle olacaktı diye söylüyorsunuz. Gerek ertesi günkü videolarda düzeltmeye çalışıyorum. Gerek yorum kısmına, açıklama kısmına yazarak da düzeltmeye çalışıyorum. Düzeltemesem dahi sizler ne anlatmak istediğimi haberin içeriğinden, haberin gidişatından zaten biliyorsunuz. Onun için sehven yaptığım hatalar için tekrardan affola sevgili dostlar. Bugün sizlere haber çekemedim. Bu şekilde canlı yayın yapmak istedim. Ahıska'dan. Oo, Ahıska'dan da kardeşlerimiz var. Selam olsun kardeşlerimize. Ahıska'ya da selam olsun.
Bilal Feyza'nın benzerinde yayın yapan birçok kanal var. Benden sonra çıkan birçok yer var. Onları da takip ediyorsunuzdur büyük ihtimal. Oralardan da gündemi değerlendirmesini alıyorsunuz. Ama ve lakin şu var, bazı yerler böyle hani bilgiyi tam almadan, haberin öncesini sonrasını bilmeden ezbere konuşmalar yapabiliyorlar. O kardeşlerime de şunu söyleyeyim. Lütfen ezbere konuşma yapmayın. Özellikle Türk dünyasının, Türk İslam dünyasının birbirine düşürecek haberler noktasında çok titiz olmalıyız ki nifak aramıza girmesin, şeytanın vesvesesi aramıza girmesin. Tam da böyle birleştiğimiz, gücümüzün arttığı bu hengamede ve dünyanın ateş çemberi olduğu bu coğrafyada bizler birbirimizi kendimizden uzaklaştıracak haberleri biz bakın burada oturuyoruz, yüz binlere ulaşıyoruz. Önemli bir iş yapıyoruz burada ama amatör ruhla yapıyoruz. Amatör ruhla yapıyoruz diye de yalan yanlış haberleri anlatmamak lazım. Ben nacizane buna çok çok dikkat ediyorum. Bu bağlamda diğer kardeşlerime de bu uyarıyı yapmak istedim. Sizlerin aracılığıyla, sizlerin vesilesiyle. Sevgili dostlar, bugünlük bu kadar yeter diyelim. Sizlerin daha çok vaktini almayayım. Hızlıca dünyadan Türkiye haberlerini yaptım. Hızlıca sizlere bizim coğrafyamızda bizimle ilgili neler oluyor onları anlatmaya çalıştım. Yeni konu ve gündemlerde inşallah tekrardan görüşeceğiz. O zaman ne diyoruz? Güzel duamızla haberlere bir son verelim. Ama asla ama asla hüzünlenmeyelim. Her daim ümit var olalım. Elbet ama elbet inşallah gelecek Türkiye'nindir, İslam'ındır. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Haydi görüşmek üzere yeni videolarda.